Herkese merhaba, ben Reza ve bugün sizlerle Crow'un altın skin'i buradan alıp 36 kalacağız. İnşallah olurum. Dün çok düştük bayağı. 93'ten şu an 62'deyiz maalesef. Şimdi 15 kupa kaldı ve bizim Boyka'yla giriyoruz. Surge, Mortis vardı en solda. Ve kutu yok. Yani burada Crow var. Alırız ya. Aldık bile. Alın o. Takım arkadaşı Edgar. Tabii ki de. Ve altta da Shelly var sanırım. Böyle bir şey vardı. Crow, Edgar, Mortis, Surge, aha Piper. Ya 4 olmuş bir de adamlar. Allah'ım. Sal bunları ya. Sal sal. Çok zorlar bunlar bizi. Şu Shelly takımını bilelim biz. Shelly B. Shelly map kesin de değil zaten. Kesin şimdi. Gidelim ya. Gidelim hadi. Bir şey yapamaz tek başına. Aldım ben bunları. 8 yük olduk. Ve buradaki Piper takımı hala var ya. Neyse. Bunlar çıkartmaz ki bizi buradan. Çok uzun menzili var ya. Of. Biz sağ oynamamız lazım da. Bizimki vazgeçmedi be. Bana vuramıyor zaten. Sağdaki takım oynadı mı acaba? Birini öldürdü de. Nasıl öldürdü? Kimi öldürdü anlayamadım. Aha, Gazı öldü. Nice. Piper tek bir şey yapamaz zaten. Atlamak istiyor bir de. Nice. 7'mizi aldık. Buradan 9 kupa daha kaldı. Mr. P ve Leon. Ama göstermesen de olur o soldakini. Başka bir takımı gösterse bu oyun. Olmuyor ki. Bunlar karşılaşmayacağız bile. Alt tarafa gidiyoruz da ortada bir yük vardı ya.
Nice. Takım arkadaşı Crow. Hadi dalalım ya. Tek zaten bir şey yapamaz diyeceğim. Kesiyormuş bizi. Ya zaten siyah Crow bir şey yapamaz aynen. <laughs> Aha yedilik. Yok yok hocam. Yok biz. Bunları keselim yeter bize. Ha, aksesuar basıp olmuyor işte kardeşim ya. Öleceksin burada, ölecek. Yine basmış Allah'ım ya. Bir de var. Colt'un takım arkadaşı olmasın ya da gelmesin o bize. Yeter. Aha Leon mu? Crow'un takım arkadaşı değil miydi acaba? Çok saçma. Ben niye kalkan bastım acaba? Öldürün lan bunu. Öldür. Colt gel gel gel, salıyorum ben sana. Salıyorum. Ye şunu. Ye şunu. Ye şunu. Nice. Şimdi ikincilikte yeter zaten bize ya. Bu ne? Adamlar bitirmiş oyunu. Nereye kaçtı o? Aa, buraya kaçmış. Ve Colt, Colt, Colt. Gel lan Colt. Sıfır yüksün kardeşim, sıfır. Ya olmadı. Neyse. İkincilikte yeter bize. Haydi inşallah bu son maç. Ama Byron var ya. Çok kanser tabi. Ben alt tarafa bakıyorum zaten, ortada bir şey yok. Bir tane var iyi burada. Çabuk alıp gidelim ölmeden. Ortada kimse yok galiba. <laughs> Byron öldü. Edgar öldürdü. Kim tek acaba? Şu mu tek acaba? Ya direkt aksesuar basarsın tabi. Korkak. Burada biri var mı ya acaba? Böylesine mi sıkıyor ya da? Varmış. Kardeşim sen bu uza buradan ya. Hadi tek o galiba. Aha o altı oldu. Yok yok tek değil. Edgar takım arkadaşıydı. Bak onlar bizi keser şimdi.
Ultisi var mı acaba? Aldı ultiyi. Hadi be, hadi be. Adam da geliyor, vallahi geliyor mal. Biliyordu lan. Oha, sıfır yüklü adam ya. Nasıl? Buna da gideriz ki biz. Kardeşim böyle atlanmaz işte ya. Altılık takım gitti. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Bu takım da gidecek. Gitsene kardeşim. Atlayayım mı sana? Atlayayım mı? Byron'ı atladı o. Gidecek ki bu. Mal gidecek. Atlayacak ama. Hadi hangi takım ikinci yapalım? Acaba hangisi? Düz sıkıyoruz biz. Bana ne ya? Olmadı. Nasıl olmadı? Nereye kaçtıysa. Saklandıysa. Kardeşim sıksanıza. Takım yapacak bir de ya. Allah'ım. Atlıyorum vallahi ya. O Tara var ya, hak ediyorsunuz siz ya. Hak ediyorsunuz. Neyse. Biz 36K'ya bakalım. Hesabın son durumunu da göstereceğim. Gördüğünüz gibi 41 karakter var ve bu iki tane yok. Yani yok. Çıkmadı. Maalesef. Ve birkaç tane de 900 kupa var. Ve birkaç tane de 806 var. Tanklar falan. Poco. Sevmediğim karakterler var. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ben kaçar.